Herkese selam arkadaşlar.
Ada bu benim.
Bu benim avatarım. Bak şu an bu yeşilli olan. Şu arkadaki de kumsal. Beraber pizzacıya yemek yemeye geldik.
Ben
Bir sonraki
Ben de kendim. Arkadaşlar bu gözlüklü de benim.
evet.
Merhaba.
Bir sonraki videomuzda nerede çekmemizi istiyorsanız istiyorsanız yorumlara yazın, bekliyorum. Ay, ya benim avatarım. Arkadaşlar ben bir tane bubble tea aldım.
ben kaykay sürüyordum da arkadaşlar. Kaykayımı bırak.
Çok güzelmiş. Yedim.
Arkadaşlar şu adamın pizzasını çalacağım şimdi, izleyin. Gel buraya. Gel buraya. Hepsini.
Ben de patatesini çalacağım. Adam git bakayım.
Arkadaşlar ben buraya böyle kaykayla gezdim.
Kumsal bir dakika dur. Kumsal. Kumsal. Kumsal yürü çıkayım yürü. Kumsal. Ben de kumsal o pizzasını çaldıysa ben de patatesini çalıyorum. Adam da salak ya, oradan bakıyor.
<laughs> Oradan bakıyor adam.
<laughs> İşten kovulacak.
Ben yedim pizzasını. He, şuraları dağıtayım. Çok severim. Adamları kaldırayım.
Arkadaşlar patronu sanırım onu işten kovacak. Bekleyin bakalım kovacak mıymış. Patronu geliyor arkadaşlar.
Ya bir dakika mı oldu?
Dur, patronu kovacak mı? Patronu geliyor. Sen neden pizzayı çalıyorlar? Sen neden bakmıyorsun salak? Saftirik. İşten atıyorum seni. Ee, ağlamak istiyorum. Ee, e, e. Ee, bye bye. <laughs> Gittim.
Git lan. <laughs> Dükkanı dağıttı. Uy bu kız da ağaç hocam. Tam benim boyutumda. Gel bakayım. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Arkadaş alamazsınız. Ben salarım.
Aa, şimdi ben sana ne yapacağım?
Videomuz bitmiş üzeredir. Görüşürüz.
Gel buraya.
Videomuz bitti arkadaşlar.
Al. Ne oldu?
Hoşçakalın.